1. Baloncuklu naylon ambalaj malzemesi olarak değil, dokulu duvar kağıdı olarak tasarlanmıştı. 2. Bir su şişesindeki son kullanım tarihi su için değil, şişe için geçerlidir. 3. Asma kilitlerin altındaki küçük delik içinde kalan suyu boşaltmak içindir. 4. Uçaklardaki kara kutular aslında parlak turuncu renktedir. 5. Tobleronların üçgen şekilli parçasını kırmak için aşağı doğru değil, ileri doğru itmek gerekir. 6. Play-Doh oyun hamurları duvar kağıtlarını temizlemek için tasarlanmıştı. 7. Spam e-postalar adını o tuhaf konserve etten ve Monty Python skeçlerinden aldı. 8. Poşet çaylar ilk başta ön sipariş numune paketleriydi. 9. Converse ayakkabıların yan kısmındaki iki delik bağcıkları daha sıkı bağlayabilmek içindir. 10. Mikrodalga fırınınızın kapağındaki siyah ızgara koruma için bir Faraday kafesidir. 11. Lavabonuzdaki fazladan delik suyun taşmasını önlemeye yarar. 12. Farklı renklerdeki ekmek etiketlerinde ne zaman yapıldığını göstermek için renkli bir kodlama sistemi kullanılır. 13. Erişte kaplarının dibindeki boşluğa orta süspansiyon denir ve nakliye sırasında erişteyi korumak içindir. 14. Silginin mavi tarafı da tükenmez kalem değil, kurşun kalem hataları içindir. 15. Sırt çantalarında bulunan baklava şeklindeki deri yama kirliyken ayakkabıları bağlamak içindir. 16. Takım elbise ceketinin sağ tarafındaki fazladan cep ilk başlarda bilet cebi olarak yapılmıştı. 17. Ekmek kızartma makinesi düğmesindeki sayılar sıcaklıkları değil dakikaları gösterir. 18. Uçak camlarındaki minik delik basıncı dengelemek ve camın buğulanmasını önlemek içindir. 19. Meyve etiketlerini kazara yerseniz bir zararı olmaz. 20. Kol saati reklamlarında logonun daha iyi görünmesi için saatler 10-10'a ayarlanır. 21. Karıştırıcılar önce sıvı konacak şekilde tasarlanmıştır. 22. Şarap şişelerinin altındaki çukura punt denir. Şişeyi düşmelere karşı daha dayanıklı hale getirir. 23. Durdurma işareti durak, bir arayı ya da duraklamayı ifade eden bir müzik işaretidir. 24. Yürüyen merdivenlerin yan kısımlarındaki fırçalar, yürüyen merdivenin yan kısımlarına takılmamanız için var. 25. Tornavidalar daha fazla dönme kuvveti yaratmak için bir anahtarla beraber kullanılabilir. 26. Giysilerin yanında gelen kumaş parçası, çamaşır makinesinin ve deterjanın etkisini test etmek içindir. 27. Muz, sapından değil alt kısmından daha iyi soyulur. 28. Tik-tak paketlerinin kapağı kendinden girintisi sayesinde tek bir tik-tak almanızı sağlar. 29. Tel tokanın düz tarafı alta değil üst kısma gelmek üzere tasarlanmıştır.
30. Arabaların yakıt göstergesinin yanında yakıt deposunun ne tarafta olduğunu gösteren bir simge bulunur. 31. Madeni paraların kenarındaki tırtıklar para törpülendiyse bunu anlamak için yapılır. 32. Bluetooth logosu, lakabı mavi diş olan 1. Harald'ın Viking alfabesindeki baş harflerinin bileşimidir. 33. Süt şişelerinin altındaki çukur, düşmesi durumunda darbeyi sönümlemek içindir. 34. V yaka kazaklar, kumaşın düzgün bir şekilde esneyip kıvrılması için tasarlanır. 35. Metal fermuarlarda aşağı bastırılınca sabitlenen bir kilit vardır. 36. Golf toplarındaki o minik çukurlar topun daha iyi havalanmasını sağlar ve hava direncini azaltır. 37. Streç film kutularının uç kısımlarında rulonun kutudan fırlamasını engelleyen küçük gizli tutucular bulunur. 38. Sağ elini kullanan insanlar daha çok olduğu için çoğu telefonun kamerası sol taraftadır. 39. Kapı kolları bakteri üremesini engellediği için pirinçten yapılır. 40. Özgürlük heykelinin tacındaki 7 sivri uç güneşin ışınlarını simgeler ve hale etkisi verir. 41. Bazı ceketlerin omuzlarında bulunan düğmeli apoletler çantalarınızı sabitlemek ve güvenli hale getirmek için yapılır. 42. Tupperware kaplarının üstündeki semboller bulaşık makinesinde veya mikrodalgada kullanımının ve dondurulmasının mümkün olup olmadığını gösterir. 43. Berelerdeki pomponlar denizcilerin başlarını vurmasını engelliyordu. 44. Beyzbol şapkalarının yan kısımlarındaki küçük deliklere kuş gözü denir ve başınızın hava almasını sağlar. 45. Şerit metrelerdeki baklava şekli veya siyah daireler inşaat işçilerinin bir duvardaki dikmelerin düzgün yerleştirilip yerleştirilmediğini ölçmesi içindir. 46. Gazoz kutusu halkasındaki delik pipet tutucu görevi de görür. 47. Çeklerdeki imza çizgilerinin yanındaki MP harfleri çek yazıcısının güvenlik özelliği olarak mikro baskı tekniğini kullandığını gösterir. 48. Gazoz şişelerinin kapaklarındaki plastik disk, gazının uzun süre kaçmaması için şişeyi daha sıkı kapatmaya yarar. 49. Güzellik ürünlerinin arkasında ne kadar süre dayanacağını gösteren küçük bir sembol bulunur. Mesela 3M açıldıktan sonra 3 ay kullanılabileceği anlamına gelir. 50. Tavan pervanelerindeki düğme, pervanenin yönünü yaza ve kışa göre değiştirmek içindir.
51. Makarna kepçesinin içindeki delik bir porsiyon için tavsiye edilen miktarı da ölçebilir. 52. Kot pantolonun küçük cebi 1890'larda cep saatini taşımak için yapılmıştı. 53. Dikiz aynasındaki çıkıntı gece ve gündüz modunu ayarlamak için vardır. 54. Çin yemeği paket servis kutuları yemesi daha kolay olsun diye açılıp bir tabağa dönüşebilir. 55. Diş fırçasındaki renkli kıllar ne zaman yeni bir fırça almanız gerektiğini göstermek için zamanla solar. 56. Fırınınızın altındaki çekmece saklama alanı değildir. Aslında pişirilen yemekler için bir sıcak tutma çekmecesidir. 57. Diş macunu ambalajlarının alt kısmındaki renkli kareler makinelerin tüpü nereden ve ne zaman kesip mühürleyeceğini anlamasını sağlar. 58. Klavyelerinizin arkasındaki ayaklar harfleri ve sayıları daha iyi görmek için klavyeyi yükseltmenize yarar. 59. Tükenmez kalemin yan tarafındaki delik içinde ve dışında aynı miktarda hava basıncı sağlayarak mürekkebin sorunsuz akması içindir. 60. Bazı uçak pencerelerinin yukarısındaki küçük üçgenler uçağın ortasını ve kanadın en iyi görüldüğü yeri işaret etmek için var. 61. Yataklardaki çıkarılması halinde kanunen cezaya tabidir etiketi alıcılar için değil satıcılar içindir. 62. Araba camlarının kenarlarındaki küçük siyah noktalara firit denir. Aracınızı güneşe karşı korur ve ısıyı cama yayar. 63. Kulaklık jaklarında kulaklığın mono mu stereo mu olduğunu veya mikrofon olup olmadığını gösteren halkalar vardır. 64. Lollipop çubuğunun en üstündeki delik eriyen şekerin içine damlayıp sertleşmesi içindir. Böylece şekerin çubuktan çıkmasını önler. 65. Bazı arabaların gösterge panelinde bulunan kahve fincanı işareti aracın uyuklama karşıtı mekanizmasını gösterir. 66. Defter kenar boşlukları içine yazılanları farelerin yemesini engellemek için yapılmıştı. 67. Kot pantolonlardaki perçinler giysinin ömrünü uzatmak için en çok yıpranan yerlerine konulur. 68. F ve J tuşlarındaki çıkıntılar bakmadan yazanlar için konum belirleme anahtarıdır. 69. Şerit metrelerin ucundaki delik onu bir çiviye takarak sabitlemeye yarar. 70. Bazı gömleklerin sırtındaki biritler onu bir yere asmanız gerekirse kullanmanız için yapılır. 71. Market arabalarındaki metal kancalar hassas ürünleri koyduğunuz poşetleri asmak içindir. 72. Paket siparişlerdeki içecek kapakları bardağın tam altına mükemmel uyan bardak altlıklarıdır. 73. Pizza kutularındaki küçük plastik tutucular almak istediğiniz dilimin yanındakini sabitleyip koparmamanız içindir.
74. Fincanların altındaki küçük oluklar yıkandıktan sonra suyun fincanın altında birikmemesini sağlar. 75. Apple dizüstü bilgisayar şarj cihazlarının kabloyu sıkıca sarmanızı sağlayan kendinden kulakçıkları vardır. 76. Ürün ambalajında bulunan daire içindeki R harfi markanın resmen tescillendiğini gösterir. 77. Tencerelerin kulplarındaki delik tahta kaşığı yerleştirmek içindir. 78. Dizüstü bilgisayar kablosundaki küçük silindir başka cihazlarla karışmasını engellemek için bir geçit görevi görür. 79. Ulaşılamayan internet sayfasındaki minik dinozor aslında oynayabileceğiniz bir oyundur. Boşluk tuşuna basın. 80. Market bıçaklarının ucunda bıçağın çizgili bölümünü kırarak yeni bir kenar oluşturmaya yarayan bir delik bulunur. 81. Tüp kapaklarının üstündeki sivri kısmı folyo kapağı delmeniz için koyuyorlar. 82. Gömleklerdeki en üst ve en alt ilikler gün içinde düğmelerin açılmaması için yataydır. 83. Ekmek kızartma makinesinin altındaki sap, kırıntıları temizlemek için çıkarılabilir. 84. Tel zımbalardaki metal plaka döndürüldüğünde zımba tellerini kolayca çıkarabileceğiniz şekilde zımbalamanızı sağlar. 85. Ahşap elbise askıları böcekleri uzak tuttuğu için sedir ağacından yapılır. 86. Kitaplardaki boş sayfalar baskı işlemi sırasındaki artıklardır. 87. Şoförler dikiz aynasından bakınca kolayca okuyabilsinler diye ambulans kelimesi tersten yazılır. 88. Çilek şeklindeki iğnelikler aynı zamanda iğneleri keskinleştiren bir zımpara plakası içerir. 89. Fermuarlardaki YKK yazısı en büyük fermuar üreticisi YKK grubunun adıdır.